Evet arkadaşlar, kar yağmış gibi görünüyor. Bir taraftan duracak mı, dinecek mi gibi merak söz konusu ama şu an çiğ köfteciyle bura arasında mekik dokuyoruz. Neyse, aslında konumuz Almanca arkadaşlar. Burada şey taktiği uygulayacağım. Elimdeki kitabı bunun üzerinde tutarak biraz yan tarafa yürüyeceğim. Telefon ıslanmasın şeklinde. Tamam mı? Madame Bovary var ya, Hollandaca kitap. Tamam mı? Onu bunun üzerinde tutarak tam da uyuyor gibi yani. Bir şekilde ıslanmayacak şekilde, tamam mı? Islanmayacak. <laughs> Görüntü biraz azalıyor ama başka çaremiz yok. Almanca video yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Harbiden kar yağıyor. Karın tipinin içinde video yapmaya çalışıyoruz. Neyse. Şimdi çiğ köftecinin içine doğru gidelim. Şimdi evet, bu sefer dışarısı boş, çok iyi oldu. Şimdi Norveççe, Hollandaca videoyu burada yaptık. Almanca video için de adımları attık arkadaşlar. Hatta oturur pozisyona bile gelebiliriz ama gerek var mı bilmiyorum. Neyse, ben şimdi şekerciye de girmek zorunda kaldım. Burada yani nerede sığınak bulabilirsek. Şimdi Almanca videosuna başlayalım. Birincisi Booksmart denilen şeyi yüklüyorsunuz. Booksmart e, Google şey yani Play'e. Orada bir de German Read diye bir şey var. Onların ikisinde bir sürü hikaye var, tamam mı? Sonra tıklıyorsunuz Almanca, İngilizce, Hollandaca. Evet, çok fazla program var Google Play'de Almanca ile ilgili ama normalde ben bugün aslında arkadaşlar e, evet yanında Almanca kitap da var ama şeyde kaldı yani, başka bir yerde, çünkü şu an kar yağıyor aktif olarak. Normalde yolun bu tarafına da geçmiyoruz. Ee, şimdi bugün Asya dillerine de girdim. Japonca falan video yaptım. Ama şimdilik e, evet Almanca bir tane de olsa günlük yapalım diyorum. Ee, evet, kendinize bir gramer kitabı edin. Ha, şimdi hatırladım. Çok önemli bak. Günün gelişmelerini şimdi aktarıyorum. Google Play'de gramer de içeren bir şey var ama onların ismi Almanca. Deutsch Lernen diye bir şey, tamam mı? Deutsch Lernen. Ondan sonra Dorf kelimesi var. Sonra bir tane daha kelime var. Tamam mı? Giriyorsunuz, size Alman Alman gramerini anlatıyor. Fiiller falan işte. Gramer listeleri var. Baya baya Alman gramerini anlatan sayfalar yapmışlar. Yani artık gramer kitabı edinemediyseniz Google Play'deki programlardan Alman gramerini de öğrenebiliyorsunuz. Okuyacak kitap derseniz onlar da var.
Sophie'nin Dünyası gibi kitaplar edinebilirsiniz. İşte böyle bir Yıldız Erdüş var. Almanca'da kaynak çok arkadaşlar. Siz yeter ki öğrenmek isteyin. Konuşma kulübü kurabilirsiniz. Türkiye'de bence mümkün. Çok fazla ilgi var çünkü. Yani sanki Almanca herkesin ilgi gösterdiği bir dil gibi yani. Doğu Avrupa'da, işte Amerika'da, Türkiye'de. O yüzden Almanca yani konuşma kulübü kurmak zor değil arkadaşlar. Ben planlıyorum aslında Ankara, İstanbul, İzmir'de çok yakın zamanda. Önce bu İngilizce konuşma kulübünde gönüllü birilerini bulmamız lazım. Yani İngilizce bilip de Almanca öğrenmeye gönüllü birini bulursak hızlı bir şekilde ilerleyecek. Bu karda kışta aslında İzmir'de olmam gerekiyordu. Şu an İzmir'de olmamam büyük bir hata ama işte pişmanlık fayda vermiyor. Böyle idare edin. Evet, bilim, sanat, felsefe ve ge-, yani ge-, seyahat, seyahat diyorlar Türkçe'de, şimdi hatırladım. Bu dördüne ilgi duymanız gerekiyor arkadaşlar. Almancası Reise, İsveççesi Resor, işte Reise Traveling. Yani bu çok önemli bir konu. Die Welt gazetesinin bölüm, yani Reise bölümünde çok fazla birikmiş makale var. Fiji, Tahiti, işte ondan sonra neresi var? Seyşel Adaları falan, her yerden makaleler var. İtalya, İspanya. Yani çok güzel bir coğrafya. Öğrenmeniz lazım bence de yani dilini. E işte neyse Berlin, Zürih, Viyana, Münih, vallahi Berlin, Münih, Viyana, Zürih. Şu an sanki böyle Alp Dağları'nda bir kayak merkezindeyiz. Her yerde kar var. Ben de şaşırdım yani tam kış bitmiş derken kar yağdı. Yani bize her yer Almanya arkadaşlar. O yüzden Almanya'daki herkese selam gönderiyorum. Ya bu arada Belçika'dan falan da izleyenler var yakın zamanda. O yüzden Hollandaca ve Norveççe de video yaptım. Bugünlük bir tane Almanca videoyla idare edin. Gerisini getireceğiz. İyi günler. Have a nice day. Bye.